Nasılsın? Kaça gidiyorsun? Ne? Okulu bitirdim diyor. Herhalde anaokulunu mu bitirdin?
Anaokulu bitirdim.
Ha tamam.
Çayları
Abisi kaça gidiyor? 9. Maşallah.
siz de alın.
Memleket neresi?
Sivas.
Neresinden?
Koyulhisar.
Koyulhisar. Ha. Ha. Sen bizim Ekrem'i tanıyorsun herhalde.
Ekrem Erdem.
Ha.
Kendi köylüm zaten.
Tamam. Bunu da söyleyebilecek misin? Söyle bakayım.
Kaçıya bölüyor?
5.
5 yaşında.
Adı ne?
Mehmet Emin.
Mehmet Emin. Kaç çocuk var?
3. Yunus Emre, Yavuz Selim, Mehmet Emin.
Ha, bir tane de orada varmış ya. Yavuz Selim.
Yavuz Selim burada.
Oo, Yavuz Selim köprüde yapılıyor ha. Ha? Köprüyü biliyor musun?
Köprüyü her zaman görüyoruz inşallah.
Köprüden haberi var, çok gururlanıyor.
Kendi adıyla yapıldığında biliyor ya.
Yani kendi adında yapıldığını biliyor musun?
35 yani size ait, durağa ait.
Grand Tarabya ile beraberiz.
Ha öyle mi?
Grand Tarabya ile beraberiz.
O zaman yani buradan oraya servisler hep telefonla.
Buradan tabii orada o kadar araba durma şansımız olmadığı için 3 yerde duruyoruz. Burası bekleme yerimiz.
Nasıl durum orada?
Aşağı fena değil. Çok şükür.
İşte geçen oradaydım ben.
Bir harabeden çok güzel bir eser çıktı ortaya, gördünüz.
Tabii. Geçen oradaydım.
Allah.
Yani şimdi bu ara Ramazan sebebiyle doluluk oranı biraz düşük dedi ama Ramazan'dan sonra büyük şey var dedi.
Evet.
Yani Körfez'den bayağı şey olacak.
İnşallah. Tabii en çok sizin iktidarınızdan sonra Araplar.
Araplar.
Burası bizim masada 250 milyar şimdi bu masa yani.
Evet, şimdi yazabilirler. Bu şimdi çay bardağı herhalde 1 milyon lira falan.
Hayır hayır. Şimdi yani ya doğru yazsa tamam sen şey yapmış ama kalkıp da yani oradaki rakamı ya 80'de yine 80 artırarak insanı kahreden bu.
Evet, doğru yazmıyor. Abi ben bir ay önce Ankara'daydım.
Ve bu sunta.
Gördüm sarayı. Öyle çok abartılacak bir şey değil. Türkiye'ye yakışıyor yani.